Herkese selamlar. Bugün giysilerde çokça tercih edilen çift fleto cep çalışması, bir diğer adıyla da ilik cep çalışması yapıyorum. Bunun için ikişer adet dört santime on beş santim uzunluğunda parça kestim. Arkalarına da tela yapıştırdım. Ve de örnek bezime de on üç santim uzunluğunda bir çizgi çektim. Şimdi bu çizginin alt ve üstüne bu telaladığım parçaları yerleştirip dikeceğim. E, şunu da belirtmek istiyorum. Ben burada örnek bezine çalıştığım için biraz parçaların santimini geniş tuttum. Mesela siz çalıştığınız giysiye göre e, filetoların boyunu, enini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Diğer parçayı da karşılığına yerleştirip söylediğim gibi filetonun başından birer santim bırakarak dikiyorum. Burada dikkat etmemiz gereken nokta diğer dikişle e, mutlaka çakışması, dikiş başlarının çakışması.
Ve de gördüğünüz üzere ortadan bir kesik atıp uçlara doğru geliyorum. Burada da dikkat etmemiz gereken nokta tam dikiş başına kadar varmayıp iki santim aşağıdan dikiş uçlarına üçgen şekilde kesmek. Evet, kestik. Kestiğimiz yerden fileto parçalarını kumaşın tersi yüzüne çeviriyoruz. Gördüğünüz üzere kestiğimiz üçgen parçanın dibinden dikiyoruz. Dikiş başlarını sabitliyoruz.
Aynı şekilde diğer tarafında üçgenin, üçgen parçanın dibinden dikip sabitliyoruz. Fleto cebimiz dış görünüş itibariyle hazır. Şimdi arkasına cep torbasını yerleştireceğiz. Torbanın uç kenarlarını üst dikişe, fleto dikişin üstüne yerleştirip tekrar üstünden bir dikiş daha çekiyoruz. Elimizle cep torbasını e, düzeltip yanlardan dikiyoruz ve cep formunu son olarak veriyoruz.
Evet, cebimiz hazır arkadaşlar. Bu tür videoların devamının gelmesi için eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.